Shetlol kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her gün saat beşte yeni video. Arkadaşlar bugün Brawl Pass'teki kutuları açmaya devam ediyoruz. İki tane mega kutu var arkadaşlar. Karakter çıkar artık diye düşünüyorum. Hızlıca kutuları açmaya başlıyorum. Mega kutudan kaç yazacak bakalım? beş yazdı. Şanssızlığımı kırmak istiyorum artık ama yine çıkmayacak gibi içimde bir his var. Bakalım. Savaş kutusundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu üçte sıfır. Güç ödülünü kime verelim? Max'e verelim. Rozeti alalım arkadaşlar. Son mega kutu kaldı arkadaşlar. Ondan bir altı yedi yaz bari Supercell ya. Ver artık şu karakteri bana. altı yazdı arkadaşlar. Güzel. Karakter mi çıkacak, aksesuar mı? Aksesuar verme artık. Karakter var. Supercell karakter çıktı arkadaşlar. Çok iyi. mister P. Hoş geldin mister P. Güzel oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.